TRT Çukurova Radyosu tarafından hazırlanıp sunulan Bölge Gündemi devam ediyor.
Sayın dinleyiciler, saatler 11.10'u gösteriyor. Bölge gündeminin bu bölümünde konuğumuz Adana İl Millî Eğitim Müdürü Sayın Yaşar KOÇAK telefonu attığımızda. Sayın Koçak, merhaba, hoş geldiniz bölge gündemine.
Merhabalar, hoş bulduk Muhammed Bey. Nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız Sayın Koçak?
Sağ olun, biz de iyiyiz. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Sayın Koçak, Adana'da ana sınıfından liseye kadar bütün öğrencileri dijital okur yazar yapmak ve kodlama eğitimi vermek amacıyla bir seferberlik başlatılıyor. Dijital okur yazar ve kodlama seferberliği.
Hı hı.
Bu proje nasıl ortaya çıktı? Neden ihtiyaç duyuldu? Belki öncesinde dijital okur yazarlık nedir? Bu kavramla başlayalım isterseniz.
Doğru, Adana'da böyle bir çalışma var ama hani başlangıç olarak şunu ifade edebilirim.
Lütfen.
Ülke olarak ihtiyaç duyacağımız, işte dünyayla rekabet edebilen artık dijital yetkinliklere sahip yazılım ve teknik alanda insan gücünü yeterli hale getirmek için ihtiyaç duyduğumuz bir çalışma.
Evet.
Dijital okuryazarlık deyince pek çok şey aklımıza geliyor ama malumunuz işte akıllı telefonlar, tabletler, dizüstü bilgisayarlar.
Evet.
Yine bu çeşitli ağlar aracılığıyla bilgiyi bulma, anlama, analiz etme, üretme, paylaşabilme gibi şeyler artık güncelde öğrencilerimizde çok ihtiyaç duyulur hale geldi. Bundan 20 yıl öncesinde sadece masanızın üzerinde bir bilgisayar bulup internete bağlanmanız yetiyorken artık bazı şeylerin uygulamalarını kendiniz yapmaya başladık.
Evet.
Dolayısıyla bu bir ihtiyaç oldu. Bilgisayar okuryazarlığı yazılımı, uygulama paketlerini kullanma konusunda daha pratik becerilere odaklanmak durumunda kaldık. Adana'da biz de Valimiz Sayın Doktor Süleyman Önderliği'nde Kod 01 Adana Robotik Kodlama ve Kapasite Geliştirme Projesi adı altında bir çalışma geçtiğimiz yıllarda başladı. Şimdi bugün geldiğimiz itibariyle bizde yaklaşık 520 bin civarında resmi özel okullarda, hatta özel eğitim okullarında öğrencilerimiz var.
Evet.
Bunlar aşağı yukarı 248 bin, 250 bin civarındaki öğrencimize temel dijital okuryazarlık kursundan geçirdik. Hatta bunların bir kısmı bir üst kademe, bir ileri kodlamanın ötesinde yazılıma doğru da yavaş yavaş siber güvenlik alanlarına doğru da kaymaya başladılar. Özellikle alana ilgi duyan lise öğrencilerinde. Tabii öğrencilerin bunu biliyor olması, bunu kullanıyor olması yetmiyor. En azından temel düzeyde öğretmen arkadaşlarımızın da bunu biliyor olması lazım.
Evet.
Bizim Adana'da Yaklaşık 28 bin civarında resmi okullarımızda ve 4 bin civarında da özel okullarımızda 32 bin civarında öğretmenimiz var. Özel okullarımız kendi imkanlarıyla bunu yapabiliyorlar. O eğitim ortamları da son derece uygun. Sayısal olarak da bunu yapmaya yetkinlikleri iyi.
Evet.
Bir diğer taraftan yaklaşık 15 bin öğretmenimize son bir yıl içerisinde dijital okuryazabilirlik. Yani bu şeyin altyapısı nedir? Dijital okuryazar dediğimizde ne anlayacağız? Çocukları yönlendirme konusunda öğretmenlerimiz hangi önemli konuları ön plana çıkarır? Ailelere nasıl anlatır? Bunların üzerinde durduk. İnşallah Aralık ayına kadar her öğretmenimizin en azından temel düzeyde böyle bir eğitimden geçmesini planlıyoruz. Çokça yetiştirdiğimiz eğitici arkadaşımız var. Okul okul planlıyoruz. Adana genelinde 400 taneden fazla okulumuzda şu anda robotik kodlama atölyesi mevcut. Kaymakamlarımız, ilçe milli eğitim müdürlerimiz bu işe son derece duyarlı. Şimdi şehir bir topyekün olarak bu duyarlılığa hazır olunca da mesafe kat etmemiz de o oranda güzel oluyor. Mesafe kat ediyoruz, iyi oluyor.
Evet.
Size şöyle küçük bir örnek vereyim Muhammed Bey.
Lütfen.
Geçen yıl yaptığımız çalışmaların sonucunda işte valimizin de Adana'nın yerel sivil toplum kuruluşları, sanayi odaları, ticaret odası, belediyelerin desteğiyle bir kodlama şenliği. Tabii bir günde bir kodlama şenliği nasıl yapılırdan ziyade Adana'da ne olduğunu göstermek açısından yaklaşık 615 tane projeyi bizim Yüreğir'de bir büyük spor salonumuz var.
Evet.
Bir şenlik havası içerisinde 4000'e yakın öğrencimizin katılımıyla bir sergi yaptık. Burada öğrenciler birbirlerini gördüler. İşte Saimbeyli'den öğrenci geldi, Ceyhan'dakini gördü, Pozantı'dan öğrenci geldi, Aladağ'dakini gördü. Ne bileyim Seyhan'daki öğrenci İmamoğlu'ndakini gördü. Yani birbirimizi görme fırsatı oldu. Birbirlerinin standartlarını, yaptıklarını gördü. Ve o coşkuyu, o heyecanı yaşayınca bu işin içerisinde emek veren öğretmenlerin, eğiticilerin, hatta bizlerin emin olun enerjisi arttı. Kendimize olan güvenimiz daha da arttı. Biz bu devasa bir büyüklükteki şehirdeki öğretmen ve öğrenci sayısını bu işe kanalize etme yönündeki enerjimiz arttı.
Evet.
Hatta şunu söyleyebilirim, bilmiyorum ne kadar vaktimiz var.
Vaktimiz var Sayın Koçak.
Özellikle Muhammed Bey, bu tür çalışmaların ekstradan TÜBİTAK yarışmalarına, ekstradan Teknofest'e faydası oldu.
Evet. Teknofest.
Hatta size şöyle küçük bir örnek vereyim. Adana'dan bu yılki Samsun'da düzenlendi biliyorsunuz, Karadeniz bölgesinde pek çok ilinde 1286 tane Teknofest proje başvurusu oldu.
Evet. Evet. Ciddi bir sayı.
Ve başvuru olarak Türkiye'de ilk onun içerisine girdik bu haliyle. Ve bu 1286 projenin 93 tanesi finallere davet edildi.
Gerçekten kolay değil. Özgün çalışmalar yapmak, başından sonuna takip etmek, bir proje mantığı içerisinde sunmak kolay şeyler değil. Bunların içerisinde akıllı ulaşım yarışması, Türkiye drone yarışmasında 2 tane Türkiye birinciliği. Yine elektrikli araç, alçak irtifa roket yarışması, insansız sualtı sistemleri gibi 4 tane Türkiye ikinciliği.
Evet.
Yine elektrikli araç yarışması, insanlık yararına teknoloji yarışmasında 2 tane Türkiye üçüncülüğü. Yine orta irtifa, liseler arası roket, elektrikli araç, burada 2 kategoride var. 4 tane de mansiyon ödül. Toplamda 12 tane ödülle bu çocuklar Adana'ya döndüler.
Evet.
Şimdi bu yaptığınız çalışmaların, bu devasa büyüklüğün, bu tür örneklerinde de kendini gösteriyor olması hem memleketimiz açısından ilerleyen zamanda hem ulusal düzeyde hem uluslararası düzeyde bu çocuklarımızın neler yapabileceği, fırsatları ve imkanlar sağlandığı takdirde nelerin üstesinden gelebileceğinin de aslında bize güzel bir örneği oluyor. Bu vesileyle biz de sizin aracılığınızla hem Çukurova'ya hem de özelde Adana'ya bu çalışmaları duyurmuş olduk.
Evet.
Arkadaşlarımızın bu çalışmalarını teşvik etmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi başta da proje Adana'daki tüm öğretmenlerin ve tüm öğrencilerin asgari düzeyde bir dijital okuryazar olmasını sağlayacak şekilde devam ediyor inşallah.
Evet. Sayın Koçak, peki bu çalışmalar öğrencilerin üniversite tercihlerini nasıl şekillendirdi baktığımızda?
Şimdi aslında güzel bir soru. 2-3 yıl kadar öncesine kadar genelde ağırlıklı olarak sağlık alanlarına tercihler yoğunlaşırken bu sene Adana'da da Türkiye'ye özgü bir benzerlik, yani mühendislik alanlarına kaydı.
Evet. Evet.
Başta bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği olmak üzere artık gençlerin dünya ile rekabet etme noktasındaki özellikle akademik başarısı yüksek ve hedefi olan öğrenciler o dediğim sağlık alanını biraz ikinci, üçüncü plana itti. Bu durum biraz ailelere de sirayet ettikçe daha da değişecek.
Evet.
Yani genel bir beklenti vardır. Hani işte akademik başarısı yüksek bir tıp kazansın, revaçta bir meslek, şey bir meslek, beynelmilel meslek, dünyanın her yerinde geçerli olan bir meslek.
Evet.
Şey olarak da haklıdır anne baba çocuklarını yönlendirmekte ama çocuklar artık daha bilinçli bakıyorlar. Dünyanın nereye gittiğini biliyorlar artık. Dolayısıyla elektronik alanı Adana'da da ön plana çıktı.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Koçak katkılarınızdan ötürü. İyi çalışmalar diliyoruz. Umarız hedeflerinize de ulaşırsınız bu projede.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun, mutlu günler dileriz. Hoşça kalın.
Evet, sağ olun.
Değerli dinleyenler, saatler 11.20 oldu. Bölge gündeminin bu bölümünde Adana İl Millî Eğitim Müdürü Sayın Yaşar Koçak konuğumuzdu. Sayın Koçak'la Adana'da başlatılan dijital okur yazar ve kodlama seferberliği projesinin detaylarını konuştuk.